Ben Oktay Limon.
Ben Alican. Ben de Vali Tatlıses.
Sene iki bin on beş. Bu da bizden size armağandır. Arabesk rap.
Ama çok dertli.
Sen de çok.
Evet farklı arkadaşlara. Telafer Kerkük kanım, Reşitler benim canım. Sizlerden hiç ayrılmam, sizler benim hayalim.
Geliyorum arkadaşlar.
Hadi abi. Hadi devam et.
Salam olsun Talafar'dan Musul'a arkadaşlar, var sağında solunda şaka çukalarla işimiz olmaz. Sizinkilerle hiç adam olmaz. Gelmişler bize din öğretiyorlar. Kendilerinden hiçbir din olmaz. Bize laf edeninin biletini keseriz. Kesmeden önce kafasını keseriz.
Aynen öyle. Haydi eyvallah.
Keseriz ha. Talafar'a Kerkük'e Musul'a laf eden gidip de evde arkadan gelen Kerkük Talafar Türkmen karı sizin hocalarınız bizden ders al. Sen kimi anlamamış gibi davrandın, gidip de Arfat polisini aldı. Kerkük aşkoları Talafar'ı geldi, gelmeden önce düşmanı deldi. Sene iki bin on beş ben Oktay Limon, babamı var bekliyor.
Tamam. Ben Alican. Sizler benim kanım, Reşitler benim canım. Sizlerden hiç ayrılmam, sizler benim hayalim.
Bağdat bizleri, bize laf etmeyin, biz Türkmeniz, bayrağımız da bu.
Haydi. Haydi eyvallah. Tamam abi.